Herkese tekrardan Eftal Tarot YouTube kanalından merhabalar diyerek başlamak istiyorum sevgili kıymetli değerli dostlarım. Öncelikle tabii ki binlerce kez hoş geldiniz. Ee, sizlerle bir yorum yapacak olmak, bu kanalı sizlerle büyütüyor olmak gerçekten benim için harika. Ee, öncelikli olarak aslında ben e, tabii ki bugün yine farklı bir açılım yapıyoruz. Ne zaman arayacak diyoruz ama hemen kampanyamızdan, kısa süreli devam eden kampanyamızdan bahsedelim. Bu videomuzu beğenen, kanala abone olup bu videonun altına yorum yapan herkese yirmi dört saat bana Eftal Tarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. İlk sorular, ilk bakımlar tamamen ücretsiz sevgili arkadaşlarım. Sizler sayesinde büyüyen bu kanalımızda sizlere bu şekilde kısa süreliğine bu kampanyayla yardımcı olmanın çok keyifli olacağına inanıyorum. Bugün deste seç yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne zaman arayacak, ne zaman adım atacak ve neler yapmayı düşünüyorlar. Diğer destelerimden de destek alarak sizlerle birlikte kapsamlı uzun bir açılım yapmak istiyorum. Hemen şöyle pembe destemiz var, mavi destemiz var. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız ve bir desteği seçmeniz olacak. Şöyle bir iki saniye bekleyelim. Evet arkadaşlarım, şöyle pembe desteği seçen arkadaşlarla detaylı bir yorumumuza şöyle başlayalım istiyorum. E, aklınızdaki kişilere lütfen odaklanalım. Neler yapıyorlar? Hayatları nasıl gidiyor? Hayatlarında e, neler düşünüyorlar? Tüm bunlarla alakalı sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Evet arkadaşlarım, ne zaman arayacak diyoruz. Ne zaman bir adım atacak diyoruz. Yani şundan da bahsetmek istiyorum. Bu tabii ki bir kolektif açılım. E, net tarihler istiyorum. Daha detaylı konuşmak istiyorum Eftacığım derseniz çok uygun fiyatlara, gerçekten çok çok e, ufak miktarlara, piyasanın altında miktarlara yirmi dört saat Eftal Tarot Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şöyle bakalım, en güzel niyetlerle diyelim kıymetli arkadaşlarım. En güzel mesajları almaya niyet edelim. Evet, mahkeme kartı. İlk kartımızdan güzel bir kart aldığımızı düşünüyorum. Tılsım dörtlüsü kartı ve diğer bir yandan da değnek altılısı ve kılıç dörtlüsü kartı. Şimdi bu desteği seçen arkadaşlarım, birçoğunuzun aklındaki kişinin gerçekten ama gerçekten çok sessiz enerjilerde olduğunu görüyorum. Yani bir şekilde sanki sevgili arkadaşlarım böyle hayatlarına devam ediyorlar. Sanki bir şekilde ben hala yaşıyorum e, diyenler olabilir. Tamamen sessiz olanlar olabilir. Bir şekilde sizin gözünüze hani ilişkisi vardır, onu sokanlar olabilir. Çok mutluyum tarzı bir imaj vermeye çalışanlar olabilir ama burada özellikle tılsım dörtlüsü bizlere değnek altılısı kartı ile birlikte net bir şekilde gösterir ki e, sevgili arkadaşlarım, bu kılıç dörtlüsüyle olan sessizlik ya da tamamen sizlere karşı yapılan şov durumu tamamen sahte. Yani herhangi bir şekilde ben burada hala bu kişinin aklında olduğunuzu, Ve bunu gerçekten sizlerin de hissedebilecek olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, bir şekilde sanki aklınızdaki kişiler içsel bir muhakeme yapıyor ve devamlı olarak bu kişinin aklındasınız. Bunu sizler de hissedebilirsiniz. Örneğin evdeyim, yemek yapıyorum, işteyim, çalışıyorum, birden aklıma geliyor. Ya da sokakta yürüyorum, bir arabanın plakasına bakıyorum, tak onun baş harflerini görüyorum. Tüm bunları aslında tecrübe etmenizin çok çok yüksek bir ihtimal olduğunu ve bir şekilde aklınızdaki kişilerle alakalı şu an hala aktif bir enerji akışı ve aktif bir süreç gördüğümüzü söylemek istiyorum. Yani aranızda e, belki bir ayrılık geçti, belki platonik olduğunuzu düşünüyorsunuz, belki adım atmayacak diye düşünüyorsunuz, çok mutlu diye düşünüyorsunuz ama öyle bir durum yok. Kesinlikle hala sizlerle alakalı aktif enerjileri bizlere veriyor. Ve sanki burada aklınızdaki kişiler güç kartı ve kılıç prensi ile birlikte bir arama yapmayı düşünüyor arkadaşlarım. Yani sizden vazgeçmiş değiller. Sizden tam anlamıyla kopmuş değiller ama sanki öncesinde ben bir şeyleri bir ayarlamalıyım diyor. Sanki öncesinde şu kafa karışıklıklarımı bir gidereyim diyor ve kafasını karıştıran, belki de sizlere adım atmasına engel olan her kimse ya da her neyse sizlerin ayrılığına da sebebiyet vermiş olabilir. Ama burada aklınızdaki kişilerin, ben hani her zaman net olmaktan yanayım, önümüzdeki yedi hafta içerisinde birçoğunuzu arayacağını görüyorum. Bu aramalar şöyle de olabilir. Onunla ilgili çok büyük bir haber alabilirsiniz, bir duyum olabilir ya da bir şekilde kendisi direkt olarak kontak kurmayı tercih edebilir ama ne olursa olsun yedi hafta içerisinde ben özel açılımlarda da her zaman tarih vermekten yanayım. Bu tabii ki kolektif birçoğunuzu uyar ama umarım özelde de konuşma şansımız olur. Ee, birçoğunuzu yedi haftada artık ayak bağı olan kimse, ailesi mi, başka bir kadın, başka bir erkek ya da e, psikolojik düşünceleri mi, her neyse, iş durumu mu, maddiyat mı, e, ne olursa olsun sizlere mutlaka bir geri dönüş yapacak olduğunu burada tüm kartlarla birlikte aslında görüyorum. Ama dediği şey şu: ben önce bir güç kazanayım. Bu arada aklınızdaki kişilerde biraz ego da var. Yani sanki şunu da bekliyor olabilir. Hani ben seni aramıyorum, sen beni ara. Ama burada kartlar gerçekten niyetleriniz gibi çok güzel geldi. Ve ben önümüzdeki dönemlerde vermiş olduğum tarih dolaylarında yedi hafta içerisinde birçoğunuzun arama alacak olduğunu görüyorum denge kartıyla birlikte. Hemen şöyle Azize kartı. Kartlar size şunu diyor arkadaşlarım. Sen zaten yapman gerekeni yaptın. Sen zaten bunun için çok savaş verdin. Dolaylı doğrudan perde arkasında, sahne önünde yapman gerekenleri fazlasıyla yaptın. Ve artık bu işi tamamlamak bu erilin ya da bu dişilin görevi. Ve emin olun sevgili arkadaşlarım, ben burada sizlere gerçekten harika bir adım atacak birini görüyorum. Ben her zaman dürüstüm. Hani Eftal Tarot'tan özel açılımlar yaptığımız arkadaşlarım da bilir. Kolektifte de öyle.
Ne gördüysem odur ve gelip sanki bir şeyleri tamamlayacak. Birçoğunuz şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, evlilik teklifi bile alabilirsiniz. Yani o kadar hani yüksek bir ihtimal, o kadar hani yüksek bir potansiyel ve aslında aklınızdaki kişilerin gerçekten sağlam bir adımla gelebilme potansiyellerinin çok çok yüksek olduğuna inanıyorum. Hemen şöyle haleti ruhiye kartlarından alacağım. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Bakalım aklınızdaki kişiler bu kartlarla birlikte ne mesaj verecekler? Ben de fazlasıyla merak içerisindeyim. Evet, ilk olarak burada çözüm. Evet arkadaşlar, sanki aranızda artık bir şeylerin çözülmesi gerekiyor. Artık bir şeylere tamam denilmesi gerekiyor ve emin olun artık bir şeylerin çözümü, artık bir şeylerin olması gereken konuma gelmesi gerektiği durumu sizlerle alakalı olarak gerçekleşecek diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ve burada Alev Tarot kartlarından kullanacağım. Yine dediğim gibi bana ulaştığınız takdirde Instagram'dan Eftal Tarot adıyla yirmi dört saat bu destelerden de yararlanmak isteyebilirsiniz. Eftal, Alev Tarot kartları, Haleti Ruhiye kartları, konuşma kartları, hangisini isterseniz sizlere yardımcı olmak adına kullanacağım. Hemen şöyle bir kart alalım. Bağışlamak. Evet arkadaşlarım, sanki burada sizlerden bir şekilde affedilmeyi isteyecek eril ya da dişil enerjiler görüyorum ve bu bağlamda net olarak söyleyebilirim ki kesinlikle sizlerin kendisini affetmenizi isteyecek. Sizlerden belki de yaptıkları adına, belki de hani bugüne kadar yapması gerekirken yapmamış oldukları adına bir bağışlanma isteyecek diye düşünüyorum. Hemen şöyle konuşma kartlarından alacağım iki tane. İsterseniz birine niyet edebilirsiniz. İsterseniz her ikisi de niyetlerinize uygun olabilir. Şöyle birinci kartımızı alalım. Şöyle de sevgili arkadaşlarım ikinci kartımızı alalım. Dediğim gibi niyetlerinizi alalım. Lütfen hemen şöyle seçelim. Bakalım birinci kartın etkisiyle beraber net olarak alacağımız mesaj. Aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramamı o kadar çok, seni aramayı o kadar çok istiyorum ki dedi. Aldık, kabul ettik diyelim. Yani bu kadar olur sevgili arkadaşlarım. Şifa olsun bu kartı seçen arkadaşlara diyorum. İkinci kartın etkisiyle beraber senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve seni arzuluyorum dedi sevgili arkadaşlarım. Ee, bunu da aldık, kabul ettik diyelim. Hepinize inşallah şifa olması dileğiyle. Ee, ben hani hep söylüyorum arkadaşlarım, yani bir şekilde evren bizlere almamız gereken mesaj ne yöndeyse, ne mesajı almamız gerekiyorsa onu her zaman verir. Ee, çok çok teşekkür ediyorum. Detaylı açılımlar, net tarihler, kendinize özel, çok uygun fiyata, çok uygun rakamlara özel açılımlar için yirmi dört saat Instagram Eftal Tarot kanalından bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Orada ben ve arkadaşlarım sizlere yirmi dört saat yardımcı olmak için bekliyor olacağız. Hemen mavi deste diyelim.
Mavi desteği seçen arkadaşlar, bakalım sizlerle birlikte ne mesajlar alacağız. Odaklanalım. Aklımızdaki kişileri düşünelim. Ne yapmak istiyorlar? Bizleri aramak istiyorlar mı? Düşünceleri nedir? Ne zaman arayacaklar? Şöyle yine detaylı bir şekilde sizlerle bakmak istiyorum değerli dostlarım. Evet, ilk karttan Ermiş kartı, Ay kartı ve diğer bir yandan da Kılıç Ası ve Değnek Kralı kartı. Şimdi aklınızdaki kişilerin haritasında ya da sizlerin haritasında bir e, Koç, Aslan, Yay e, burçları olabilir ya da bu enerjiyi siz ya da onlar taşıyor olabilirsiniz. Burada aklınızdaki kişiler çok büyük bir yanlış yapmış. Bu desteği seçen arkadaşlarım, sizler bilirsiniz ya da bilmezsiniz ama çok büyük bir yanlış, çok büyük bir karar, çok yanlış bir seçim yaptığını burada açık bir şekilde söylemek istiyorum. Ve baktığım zaman aklınızdaki kişilerle alakalı aslında şöyle bir detay vurgulanmalı diye düşünüyorum. Aklınızdaki kişiler belli etsin ya da etmesin çok pişman. Ve burada ruhsal anlamda psikolojik bir çöküş ve bunu dışarıya belli ediyor olsun, etmiyor olsun kendini gerçekten çok kötü hissettiği, hayatından, hayatının gidişatından, çevresinden, hayat dengelerinden asla mutlu olmadığı bir duygu durumu içerisinde olduğunu bizlere aktaran eril ya da dişil enerjiler görüyorum. Burada şunu da söyleyeceğim. Bir adım atma şansı var ama e, aramak istiyor ama çok korkuyor. Neyden korkuyor derseniz belki bu zamana kadar araması gerekiyordu. Aramadı. Belki bir şekilde yapması gerekenleri asla yapmadı ama gözleri sizin üzerinizde. Ortak tanıdıklar olabilir, e, stalk yapıyor olabilir. Bir şekilde burada sizleri izleyen, inanılmaz merak eden ve adım atma niyetleri olan birilerini görüyorum. Burada e, tılsım ası kartı, diğer bir yandan şöyle Azize kartı, tılsım dokuzlusu ve kartlara şöyle enerjileri aldığımızda değnek üçlüsü kartı. Evet, ben e, şunu görüyorum, açık olacağım. Senin değerini anladım. Ben artık somut bir adım, kalıcı bir adım atmak istiyorum. E, artık bir şeyleri olması gereken seviyeye taşımak istiyorum. Çok pişmanım. Sen kesinlikle hayatımın kadınıymışsın. Gerek fiziksel, gerek duruşun, gerek ruhsal olarak tam olarak aslında hayallerimdeki kadınmışsın. Ben yanlış bir seçim yaptım. Ailesini mi seçti? Başka bir kadını, başka bir erkeği mi seçti? Şimdi size işte diyor, hayallerimin erkeği, hayallerimin kadını ve hayatımın insanı senmişsin. Ve burada ben şu an seni izliyorum, plan yapıyorum, kafamda bir şeyleri tasarlıyorum. Nasıl yaklaşmalıyım bilmiyorum ama bir şekilde sana muhakkakiyetle adım atacağım diyen eril ya da dişil enerjileri burada görüyoruz sevgili arkadaşlarım. Kader çarkı. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiler çok değişmiş. Yani size haksızlık mı yaptı, bencil mi davrandı, kötü mü davrandı, ne olursa olsun sanki hayat artık ona bir şeyleri öğretmiş. Ve burada Artık sizlere karşı daha adil, sizlere karşı daha geleceği görebilecek yönde ve özellikle bu destede çok büyük hatasını yapmaktan ve belki de inat etmekten pişman olan eril ya da dişil enerjiler görüyorum. E, Boğa, Oğlak, Başak Burcu da olabilir ama çok inatçı, çok ben bilirim, e, ben e, en iyisini bilirim, en iyisini ben yaparım tarzı düşünen bir eril ya da dişil enerji görüyorum. Ama kendileri çok değişmiş ve burada e, birçoğunuza önümüzdeki dokuz hafta içerisinde bir telefon açacak, sizleri arayacak bir eril ya da dişil enerji görüyorum. Ama hani e, tabiri caizse köpekler gibi pişman, adeta hani ağlama noktasına gelmiş, adeta hani e, hiç olmadığı kadar üzgün ve kırgın olduğunu ifade etmek istiyorum sevgili kıymetli arkadaşlarım. Ama dediğim gibi belki bir özür dileyecek, belki geri döndüğünde her şeyi kendisine en başta olmak üzere değiştirecek ve sizlere karşı olması gereken adımları olması gereken şekilde daha ciddi bir şekilde, daha ciddi bir ilişkiyle ve güzel bir ilişkiyle atacak diye düşünüyorum. Haleti ruhiye kartlarından almak istiyorum. Ee, hemen şöyle bu kartları bu arada yirmi dört saat dediğim gibi Eftal Tarot Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz özel açılımlar için. Özel açılımlarda da rica ederseniz bu kartları da sizler için kullanmaktan çekinmem. Evet, iletişim. Yani e, çok büyük bir iletişim geliyor sevgili arkadaşlarım. Muhakkakiyetle sizlerle bir iletişime geçecek. Belki hayatında bir olay yaşamış, belki bir şeyler olmuş, belki gittiği yer, gittiği kişi onu mutlu etmemiş ama sizlerin kadrini, kıymetini anlamış ve artık olması gereken şekilde ben olması gerekenleri yapacağım diyen eril ya da dişil enerjiler görüyorum. Hemen bir tane de şöyle Alev Tarot. Evet arkadaşlarım, Alev Tarot kartları da iyileşme dedi. Yani aklınızdaki kişiler artık daha olması gereken bir insan. Sizler için daha hayırlı bir insan. Ve hem sizler artık iyileşiyorsunuz. Artık yavaş yavaş yaralarınız kabuk bağlıyor. Hem de bu kişiler olması gereken insan haline geliyorlar. Konuşma kartlarından almak istiyorum. Sizlerden ricam odaklanmanız yönünde olacak. Bir tanesini seçmeniz yeterlidir. Ben hemen sizler için şöyle odaklanmanızı bekliyorum. İsterseniz tabii ki her zaman söylüyorum arkadaşlarım, ikisine de niyet edebilirsiniz. Evet, şöyle birinci kartımızı seçen arkadaşlar için ilk mesajımız nedir? Bakalım. Affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki dedi. elli birinci kartın etkisiyle. Şöyle bir kart daha alalım. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Yani burada birçoğunuzun arasına çevresel, ailesel, kişiler, koşullar bir şeyler girmiş ama bir şekilde dediğim gibi gelmesi gereken konuma gelen kişiler görüyoruz.
Aldık, kabul ettik. Kampanyamızdan yararlanmayı lütfen unutmayın. Videonun başını izleyebilirsiniz bunun için. Daha detaylı, net tarih içeren yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat çok uygun miktarlara hepinizle görüşmek üzere. Sizlere özel açılımlarda daha fazla detayda tekrardan buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın kıymetli dostlar.